Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Hot Wheels koleksiyonumu gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar sıraladım. Şöyle sonra. Arkadaşlar, birinci modelimiz başlayalım. Birinci modelimiz altın serisinin Corvette. Şöyle arkadaşlar altın. Bakın. Tüm detaylarını yapmışlar. Bende bunun bir de altın kamyonu var. O da içeride arkadaşlar. Şöyle. Şunu koyuyorum. Şimdi şöyle üç Audi var arkadaşlar. Ben Audi biriktirmeyi seviyorum. Şöyle birinci modelden başlayalım. Şimdi şöyle Audi Avant R S iki. Şöyle arkadaşlar. Logosuna varana kadar yapmışlar arkadaşlar bu arabanın. Şöyle. Arkadaşlar es eski telefon olduğu için kalitesi biraz kötü. Onu siz boş verin. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Yine Audi'den. Audi doksan Quattro. Arkadaşlar, bu arabayı ben çok seviyorum. Yani çok güzel. Evet arkadaşlar, Audi Quattro şöyle. Diğer Audi'ye geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu da Audi Quattro ama seksen yedi. Öbürkü doksanda, bu seksen yedi. Bu arabayı da ben bulup hemen almıştım. Çok güzel araba arkadaşlar bu. Şöyle diğer modele geçiyoruz. Arkadaşlar, burada Fast and Furious var. Şöyle Mini Dodge Charger. Şöyle. Bunu da almıştım. Hatırlamıyorsam onu bulmuştum, yüz liraya almıştım. Evet arkadaşlar, şöyle bunu koyalım. Arkadaşlar, bu arabayı ben aşığım. Çok güzel bir araba. Toyota Supra, çok seviyorum ben bu arabayı. Çok güzel bu araba. Çok seviyorum. Bu da Fast and Furious'tan. Şöyle koyayım. Arkadaşlar, ben bu arabayı da A yüz bire gelmişti, o zaman almıştım yüz elli liraya. Tek bu modeli bulmuştum. Başka model bulamamıştım. Ama güzel bu Ford Escort'ta. Şöyle plakası plakası da yapılı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, çizgi film temalı Transformers, daha doğrusu film bu. Volkswagen Beetle bu. Şöyle Transformers. Arkadaşlar, şurada şu detayı fark ettiyseniz şurada Transformers şeyi var. Simgesi var. Şunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tamam. Arkadaşlar, bunun part ikisi on like'da gelecek. Hepinize görüşürüz.